Geometrik cisimler.
Boyutlar arası yolculuğa ne dersiniz? İki boyutluları çiziyordunuz. Sıra üç boyutlularda.
Aa, teyze yoksa bu...
Evet, okulunuzun spor salonu projesi.
Yaşasın! Bunu hemen çizip arkadaşlarıma göstermeliyim.
Hadi bakalım çiz de görelim.
Önce teyzemin masasındaki gibi noktalı bir kağıt çizmeliyim.
5 dakika sonra.
Teyze, çizdim ama sanki senin maketine benzemedi.
Ver bir bakayım. Bu çizdiklerin iki boyutlu olmuş. Bak bakalım şimdi neler olacak. Hokus pokus.
İzometrik düşüş.
Vay canına!
Şimdi bu izometrik kağıt üzerine üç boyutlu yapı çizilebilir.
Küpleri çizmek için kullandığımız bu noktalı kağıdın adı nedir biliyor musunuz?
Evet, yapıları çizmek için kullanılan noktalar arasının eşit uzaklıklardan oluştuğu kağıda izometrik kağıt denir. Bu izometrik kağıdın üzerine 5 tane küp çizilmiştir. İsterseniz birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bu iş zevkli gibi. Mimar mı olsam acaba?